Kur'an'dan ayrılanlar, Kur'an'dan koparak gafil kalanlar, zan ile konuşup atıp durdular. Okuyup hatmedip ücret alanlar, vahyi üç kuruşa satıp durdular. Hurafe yaydılar hakkı yok sayıp, ne günah bildiler ne de bir ayıp. Emekten kaçınıp gayretten cayıp, cihat edenlere çatıp durdular. Yiğitler bu yolda kurban oldular. Her daim acıyla dertle doldular. Bir çiçek misali açıp soldular. Onlarsa sadece yatıp durdular. İnsan olmayınca gönülden zakir, ne yetimi bilir ne tanır fakir. Mazlumu dışlayıp gördüler hakir, mülklerine servet katıp durdular. Sen dik dur sakın ha uyma onlara. Aldanma bir kilo etmez tonlara. Zamanı gelince bak o sonlara. Çırpındıkça nasıl batıp durdular.